Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Yusuf Aleyhisselam'ı konuşacağız. Bugün ve yarın inşallah Yusuf Aleyhisselam'ın yaptığı duayı, Rabbine ilticasını konuşmaya gayret edeceğiz. Yakup Aleyhisselam'dan bahsetmiştik. Yakup Aleyhisselam'ın çok kıymet verdiği biricik evladı, diğer evlatlarıyla arasında biraz bir muhabbet farkı oluşması sebebiyle kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'a tuzak kurdular. Bu kıssaların en güzeli diye ifade etmiştik kardeşlerim. Kur'an-ı Hakim'de hakikaten Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası Yusuf Suresinde baştan sona anlatılır ve çok ciddi zorluklarla karşılaştığını görürüz. Ve hakikaten insanlık için, Müslümanlar için önemli dersler, önemli ibretler söz konusudur. Bunu söyleyebiliriz kardeşlerim. Bu ibret nazarıyla Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası okunmalı. Kardeşleri onu öldürmeyi istediler. İçlerinden bir takım insaf sahibi olanlar öldürmeyin, en azından kuyuya atın, gelenler alsın götürsün dediler. En son buna kanaat getirdiklerinde aldı Yusuf'u götürdüler kardeşlerim. فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَاَجْمَعُوا اَنْ يَجْعَلُوهُ ف۪ي غَيَابَةِ الْجُبِّ. Aldılar onu götürdüler ve artık kuyuya atmaya karar verdiler. Tabi Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'a vahyediyor. Bu kardeşlerin sana bunu yapacak ve sen bu durumu kardeşlerine ileride bildireceksin. Yusuf Aleyhisselam zaten en son kıssanın sonunda bunu onlara bildiriyor ki konuşacağız kardeşlerim. Daha sonra o yoldan geçenler onu bulduğu zaman kardeşleri geri bari getirmeyin, alın götürün Mısır'a satın diye onu o bulanlara satıyor. Bu bizim kölemizdi, kaçtı dediler ve sattılar kardeşlerim. Ve şerehu bizemenin baksin derahime madude. Onu düşük bir fiyata sattılar. Yusuf Aleyhisselam kuyu imtihanından köle imtihanına artık yol almış oluyor. Bir anlamda kuyuda günlerini geçirdi. Orada imtihan olundu. Artık köle imtihanı başlıyor. Köle imtihanında Mısır'a köle olarak satıldıktan sonra o Mısır'ın valisi Aziz'ine satılıyor ve daha sonra artık varlıkla imtihanı başlıyor. Varlıkla imtihan ediliyor Yusuf Aleyhisselam, sonra kadınla imtihanı başlıyor ki hakikaten bütün bu imtihanlara baktığımız zaman Yusuf Aleyhisselam'ın peygamberliğinin delillerindendir onları geçmesi. Bunu anlıyoruz. O sure boyu baktığımız zaman anlatılanlara ve bu imtihanlara, Yusuf Aleyhisselam'ın çektiği meşakkatlere. Sonra kardeşlerim zindan imtihanı başlıyor ki Yusuf Aleyhisselam'ı güzel yüzünden, güzel ahlakından dolayı o evin e, hanımı kendisi arzulamıştı. Ve ravedet hulleti huve fi beytiha an nefsi ve gallakatil ebvabe ve kalet heytelek demişti kardeşlerim. Yani kapıları kapatıyor, ondan murad almak istiyor. Bütün kapıları, ne kadar kapı varsa kapatıyor ve ona haydi gel deyince Yusuf Aleyhisselam kâle maazallah dedi kardeşlerim. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz arşın gölgesinde gölgelenecek yedi grup insandan bahsederken bir tanesi de yine bununla ilgilidir kardeşlerim. Hakikaten zordur bu. Harama sizi teşvik eden birileri varken onlara hayır demeniz, ben Allah'tan korkarım demeniz. Kâle raculun da'athu imra'atun zatu mansibin ve cemal kâle inni ahafullah. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir, bir adam ki bir kadın ona yanlı, onu yanlışa, ahlaksızlığa, fuhşiyata çağırıyor. Ama o da diyor ki kâle inni ahafullah, ben Allah'tan korkarım. Yusuf Aleyhisselam da öyle dedi kardeşlerim. Kâle maazallah, Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Ben ondan korkarım. Beni yediren, içiren, bana hayat veren, bana rüya tevillerini öğreten, bana bilmediğim her şeyi belleten Allah Azze ve Celle'ye ben nasıl nankörlük ederim diye Yusuf Aleyhisselam o kadına karşı koydu kardeşlerim. Daha sonra zindan meseleleri başlıyor ki zindanda Yusuf Aleyhisselam zindana girdikten sonra ya da zindanla tehdit edilirken Kâle Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Ya Rab, bana zindan ya Rab, beni o çağırdıkları fuhşiyatlar, ahlaksızlıklardan çok daha sevimlidir, güzeldir Allah'ım. Ve illa tasrif anni keydehunne asbu ileyhinne ve ekum minel cahilin. Eğer Allah'ım bana yardım etmezsen, onların bu tuzaklarını benden geri çevirmezsen, bana bu hususta yardımını göndermezsen Allah'ım asbu ileyhinne, ben onların o ahlaksız tekliflerine meyletmekten korkuyorum. Ve eküm minel cahilin, ve cahillerden olabilirim Allah'ım. Bana yardım eyle diye dua etti kardeşlerim. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın bu duası burada hakikaten oldukça mühimdir kardeşlerim. Yani sizi bir yanlışa çağırıyorlar, harama teşvik ediyorlar, bir harama zorluyorlar. Diyorsunuz ki ben bu haramı e, irtikap etmektense Allah'ım makamımdan olayım, mevkimden olayım, evimden olayım, yurdumdan olayım, ya, sıcak döşeğimden olayım ama Allah'ım bana bu haramı yaşatma ya Rabbi. Bu haramı bana yaşatanlara fırsat verme Allah'ım diye dua ediyorsunuz. Kâle Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Ey Allah'ım diye ellerimizi kaldıracağız kardeşlerim. Kimisi kurumda bizi rüşvete teşvik edecek. Kimisi devlet malını gaspa teşvik edecek. Kimi kadınlar harama teşvik edecek. Kimi erkekler kadınları harama teşvik edecek. Kimi İslam'ın kızını başına açmaya çağıracak. Kimisi İslam'ın gencini bu zamanda namaz kılıp ne yapacaksın diyecek. Her türlü haramı önümüze serecekler ama bizler elimizi kaldıracağız. Allah'ım bu insanların beni çağırdığı bu haramlardansa ya Rabbi ben makamı, mevkiyi, parayı, pulu terk etmeye razıyım ya Rabbi diyerek adeta Yusuf Aleyhisselam gibi dua edeceğiz. Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh. Beni bu çağırdıkları şeyler ya Rabbi, şeylerden, bu zindan, bu hapishane çok daha tatlıdır, çok daha güzeldir, bana daha sevgilidir. Ve illa tasrif anni keydehunne. Eğer bu kadınların beni çağırmış olduğu ahlaksızlıklardan beni muhafaza etmezsen Allah'ım, o halde ben buna meylederim. Ben kalbim meyleder, gönlüm meyleder, bundan korkarım Allah'ım ve cahillerden olurum. Beni muhafaza buyur diye dua ediyor kardeşlerim. Ve lekad hemmet bihi ve hemme biha levla erra'a burhane rabbi. Bu ifadeyi de Kur'an'da görüyoruz. O kadın ona, Yusuf da o kadına meylederdi. Eğer Rabbinin burhanı olmasaydı Yusuf da yanlışa düşerdi diye Kur'an-ı Hakim'in ifadesi var kardeşlerim. Bizler hiçbir zaman kendimize, amelimize, nefsimize güvenmeyeceğiz. Alemlerin Rabbine elimizi kaldıracağız. O da Yusuf Aleyhisselam'ın duasına icabet ettiği gibi icabet edecek kardeşlerim. Nitekim Kur'an-ı Hakim'de festecabe lehu rabbuhu fesarafa anhu keydehun innehu huve semi'ul alim diye ayet-i kerimeyi de görüyoruz kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam gözü yaş, gözyaşlarıyla Rabbine dua edince, iltica edince Allah Azze ve Celle festecabe lehu rabbuhu. Rabbi ona icabet etti ve o kadınların ahlaksız tekliflerini reddettiğinden dolayı Rabbisi onu muhafaza buyurdu. Ki o her şeyi gören, duyan, bilendir kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam bu duayı yaptıktan sonra kendi nefsini temize çıkarmama adına ve ma uberri'u nefsi innen nefse le emmâratun bissu dedi kardeşlerim. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Ben bunu başardım. İşte nefsim tertemiz. Benim kalbim temiz. Kadınlar çağırdı gitmedim demedi kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla ben bunlara hayır diyebildim. Rabbimin yardımıyla beni çağırdıkları harama dur diyebildim diye ve ma uberri'u nefsi innen nefse le emmâratun bissu ifadesi hakikaten çok önemlidir. Nefsi emmare kardeşlerim, nefsi emmare nefsin en kötü derecesine işaret eder. Onun için her nefiste bu vardır. Eğer terbiye etmezsek onu, mutmain hale getiremezsek Yusuf Aleyhisselam gibi olamayız.
O demek istedi ki ben nefsimi Allah Azze ve Celle'nin izni ve inayetiyle tedip etmeye çalıştım. Yoksa nefisler hep kötülüğü emreder. Onlar kötülüğü emredeceği için ben kendime bu hususta hiçbir zaman güvenmiyorum. Allah Azze ve Celle'nin yardımına muhtacım diye buna işaret etti kardeşlerim. Kur'an-ı Hakim'de de kardeşlerim ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye ifadesi geliyor. Nefsimizi eğer tedip etmezsek kardeşlerim, o halde o mutmain olma ruhuna, şuuruna erişemeyeceğiz ve Allah Azze ve Celle'nin haram kıldıklarından da kaçınmamız bir o kadar zor olacak ve o haramlara düştüğümüz takdirde Rabbimizin rahmet ve merhametine ulaşma aşkımız, iştiyakımız gidecek kardeşlerim. Onun için bu nefsi terbiye etmenin yoluna bakalım. Kad eflaha men zekkaha ve kad khâbe men dessaha buyurmuş Rabbimiz. Kim tezkiye ederse, kim temizlerse o halde Allah Azze ve Celle'nin kurtuluşuna o kavuşacak. Ama kim ki onun desiselerine e, aldanacak, aldanırsa işte o zaman o hüsrana uğrayacak diyor alemlerin Rabbi Allah'ımız kardeşlerim. Dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam gibi ellerimizi kaldıralım. Bu dua ezberimiz olsun kardeşlerim. Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh ve illa tasrif anni keydehunne asbu ileyhinne ve eküm minel cahilin. Benden bunları gider Allah'ım. Beni bu hayasızlıklara, bu ahlaksızlıklara karşı muhafaza et ki etmezsen ben onlara meylederim de cahillerden olurum Allah'ım diye hapishanede ve hapishaneye girmezden evvel duasını yapıyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle de onun dualarına icabet ediyor. Rabbim bu mübarek günlerde, mübarek ayda hepimizin dualarına icabet eyleyip bizi her türlü fuhşiyattan, münkerattan, ahlaksızlıklardan muhafaza eylesin kardeşlerim. Allah Teala'ya emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah ve etûbü ileyh.